Arkadaşlar merhaba. Destek hattına hoş geldiniz. Bu videomuzda DOPO ve KOPO hesaplarını göstereceğim. Bize verilen Excel dosyasını açıyoruz. Ee, birinci sayfaya kadastro parsellerinin alanlarını yazıyoruz. O da bu E sütunu. Düzenleme sınırı içerisine girmeyen alanları F sütununa yazıyoruz. Ee, giren alanları da e, G sütununa hesaplatıyoruz. Bizim ödevimizde e, ikişer tane paylı, ikişer tane de iştirak olan e, parseller olmak zorunda. Ayrıca hazine, il özel idareye ait iki tane, e, birer tane parsel olmak zorunda ve belediyeye de bir tane parsel olmak zorunda. E, düzenleme sınırı içerisine giren e, alanların toplamını sarı, e, sarı kutucuğa yazdırdım. Onun dışında e, bağış olmak zorunda. <clears throat> Bir tane, en az bir tane genel hizmet alanı için ve en az bir tane de kamusal hizmet alanı için bağış olmak zorunda. Ee, benim toplam bağışım genel hizmet alanı için beş yüz elli metrekare, kamusal hizmet alanı için beş yüz metrekare. Ee, ve kapanan kadastral yolları ya-, e, yazıyoruz. Benim üç tane var. Toplam, e, toplamını da aşağıya hesaplattırdım yine sarı kutucuğa. Ve katılım kitlesini hesaplatıyoruz. Katılım kitlesinin e, formülü de ikinci sayfada. Formüller sağ taraftaki e, çerçeve içerisinde, e, kısaltmalar da sol taraftaki çerçeve içerisinde. Biraz inceleyelim. Katılım kitlesi e, sayfa birden açıp göstereyim. Toplam kapanan kadastral yollar ile e, düzenleme sınırı içerisine giren toplam e, kadastral parselleri içeriyor. Bu ikisini topladığımızda katılım kitlesini elde ediyoruz. E, ikinci sayfamızda e, imar adalarını yazıyoruz. Türlerini yazıyoruz karşılarına. Benim bir, iki, üç, dört, dört tane imar adam var. E, beşincisi kamusal hizmet alanı anaokulu. Altıncı adam ise ilköğretim okulu. Bu da genel hizmet alanı. Ee, ve buradan e, DOPO'yu hesaplayacağız. DOPO'yu da şu şekilde hesaplıyoruz. Yine e, formüllerimizden anlatacağım. Düzenleme e, dağıtım kitlesi var. Dağıtım kitlesi kısıtlı ve kısıtsız imar parselleri oluyor. Kısıtsız imar parseli arsa demek. Kısıtlı imar parseli de kadastral e, şey kamusal hizmet alanı demek. DOPO pay, e, DOPO'nun pay kısmı da Toplam genel hizmet alanından e, kapanan kadastral yolları çıkartıyoruz. E, bağış varsa genel hizmet alanına bunu da çıkartıyoruz. Bunu e, DOPO'nun pay kısmına yazıyoruz. DOPO'nun payda kısmı da katılım kitlesinden genel hizmet alanı bağış varsa bunu çıkartıyoruz. Kamusal hizmet alanı için bağış varsa bunu çıkartıyoruz. E, ve kapanan kadastral yolları çıkartıyoruz. E, payı ve paydayı oranladığımızda DOPO pay ortaya çıkıyor. DOPO çıkıyor, affedersiniz. E, kopoyu, kopoyu hesaplamak için de payda da aynı şekilde KOPO pay kamusal hizmet alanından e, sadece kamusal hizmet alanı bağışı çıkartıyoruz. Payda aynı olacak. Bu oranları da yaptığımızda DOPO kreş çıkıyor ve sayfa üçe geçiyoruz. Sayfa üçten de düzenlemeye giren alanları yazıyoruz tek tek. Bağışları yazıyoruz. Ee, DOPO yüzde kırkı geçer ise il özel idare ile e, hazineye ait e, parseller genel hizmet alanı ile çakışıyor ise e, onları da çıkartacağız. Eğer çakışmıyorsa e, cetvelimizde şu sütuna yazmamıza gerek yok. H sütununa yazmamıza gerek yok. E, ve yüzde kırkı geçmek, e, geçmesi durumunda yazıyoruz. E, geçti. Farz edelim ki geçti. E, çakışma durumunda kattık. Ona rağmen yüzde kırkı e, yine geçiyor. Bu sefer kamulaştırmaya gideceğiz. Kamulaştırmadan da belediyeye ait e, taşınmazı e, kamulaştıracağız. Yine yüzde kırkı geçiyorsa bu sefer vatandaştan kamulaştırma yapacağız. Terk sonrası kamulaştırma. E, F, G, H ve I sütunlarını e, düzenlemeye giren alandan çıkartıp e, J sütununa hesaplatıyoruz. D O P kesintisi hesaplıyoruz. D O P kesintisinin formülü de DOPO'yu, DOPO oranını e, J sütunundaki değerleri değerlere çarpıyoruz. Çıkan sonuç DOPO D O P kesintisi oluyor. Tahsis alanı e, J sütunundaki değerlerden K sütunundaki değerleri çıkarttığımızda ortaya çıkacak. Tahsis alanından sonra e, KOPO hesap, hesabı yapmamız gerekiyor. E, L sütunundaki değerleri K O P oranıyla çarpacağız. E, K O P oranıyla çarpacağız ve K O P tahsisi yapacağız.
Serbest tahsis miktarı da e, tahsis alanından e, KOP'u çıkarttığımızda serbest tahsis alanı ortaya çıkacak. Bu serbest tahsis alanı e, denilen şey kısıtsız imar parselleri. Sayfa dörde geçiyoruz. Sayfa dörtten de e, geçici düzenleme sınırı oluşturduktan sonra doldurmamız gerekiyor ama ben doldurmayacağım. Çok önemli bir şey değil. Sayfa beş, altı, yedi ise e, bütün dağıtımlar yapıldıktan sonra hesaplanacak. Şuylandırma cetveli var onlarda. Şimdilik açmak istemiyorum. E, videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.